Devam ediyoruz işte. Of, bu seriyi 30 değil 15 falan yapmayı düşünüyorum. Çok uzatmayacağım yani. Çok istemiyorum. Şimdi çıktıktan sonra bir de bir lol atarsam Sihirdar Vadisi çok güzel olur. Hayat dıt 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 ne of. Çok sıkılıyorum şundan ya. Tamam artık şundan şöyle yapıp daha kolay. Ah, ah. <coughs> Lan sesime ne oldu? Tamam. Of of of. Ah, tamam. Kökünden kopartıyor. İşte bu seriyi uzatacağız. Daha diğerki videolarımda yarın yani diğerki videomda ne çekeceğim bilmiyorum. Sizin istediğiniz bir şey çekebilirim. Bak, FIFA 2013 hariç bütün oyunların hepsini söyleyebilirsin. Ay pardon lan, bendeki oyunların hepsi. Minecraft serverlerde filan, Hexxit filan. Yani çekerim, Tekkit filan, yok box filan çekeriz. Tamam, iyi oldu. Şimdi gemi var. Şimdi gemiye gitmeden önce bir armorlarımızı yapalım. Of of lan la. Şimdi ben buradan X, bir tane X basacağım, tamam beyler. Lan X nerede? X çalışmıyor mu? Hile oluyordu eskiden. Hile olmuyor bende beyler. Aha, hile yok. Hile kayboldu. Boş ver. Hilesiz oynayacağız. Arkadaşlar burada arasında eşyalarımız falan kayboldu mu? Bulamazsak. O zamanlar hile yapacağım maalesef. Yani. Zaten bunu yapmayan yoktur değil mi? <sighs> Of, atlasam ölür müyüm? Ölürsem seriye yeniden başlamak zorunda kalırım ama boş ver, atlamam. Ha. Ondan